Herkese selam. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle beraber yine favoriler serimize devam ediyoruz. Bugünkü videomda iki bin yirmi bir yılı içerisinde deneyip favorilerime yerleşen cilt bakım, saç bakım ve vücut bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Bu videoyu favoriler serisine başladığım günden beri benden istiyorsunuz. Normalde bu ayın sonunda yükleyecektim ama çok fazla istek aldığı için önceliklendirmeye karar verdim. Seçtiğim ürünlerin hepsi gerçekten çok memnun olduğum, tekrar tekrar alacağım ürünlerden oluşuyor ama ürünlere geçmeden önce küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ben dermatolog değilim. Bu konuda herhangi bir eğitim almadım. Bende iyi çalışan ürünler sizde iyi çalışacak diye bir şey yok. Lütfen bu tarz içerikleri izledikten sonra bahsettiğim ürünler hakkında kendi araştırmanızı yapın. Ona göre satın almaya çalışın. Çünkü cildinizde gerçekten geri dönüşü olmayan hasarlara sebebiyet verebilirsiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. Önce vücut bakımı ürünlerinden bahsedeceğim. Sonra saç bakımından, sonra da cilt bakımına geçeceğim. İlk olarak vücut bakımımda ben bu sene bu at kılı fırçayı kullandım. Bu fırçaların selülitleri azalttığı falan söyleniyor ama ben kesinlikle inanmıyorum. Çünkü selülit dediğimiz şey kalıtımsal olarak bize gelen bir şey. Selülitleri azaltabilmek için çok düzenli spor yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani oturup hamur işlerini hapur hapur yedikten sonra ay bu tarz bir at kılı fırçası alayım, bacaklarımı da gezdireyim, selülitlerim azalsın diyemezsiniz. Selülitlerinizi azaltabilmek için çok düzenli spor yapmanız ve sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Ben de çok düzenli spor yapan ve sağlıklı beslenen biri değilim. Bir yanlış anlaşılma olmasın böyle dedim diye. Sadece bu tarz fırçalardan böyle bir beklentinizin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu fırçayı batıklarım için kullanıyorum. Aynı zamanda tabii ki bacaklardaki kan dolaşımını falan da arttırdığı için sağlıklı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ama batıklarda gerçekten inanılmaz iş görüyor. Normalde banyoda değil de hani kuruyken vücudunuz uygulamanız gerektiği söyleniyor bu tarz ürünleri ama ben banyodayken de uyguluyorum. Batıklarıma gayet iyi geliyor. Bütün böyle içe göçen o sinir bozucu minik tüyler var ya, onların dışarı çıkmasını sağlıyor. Benim sevdiğim, kullanmaktan da keyif aldığım ürünlerden bir tanesi. Fakat ben bunu her duşa girdiğim zaman kullanmıyorum arkadaşlar. Yani böyle haftada bir ya da belki enerjim çok yüksekse, vakit ayırabilecek durumdaysam iki defa yapıyorum. Vücut nemlendiricisi olarak da çok kuru bir vücudum olduğu için ben vücut balmı kullanıyorum. Yani böyle margarin kıvamında olan kremlerden kullanıyorum. Bunu zaten bitenler videosunda göstermiştim ve çok memnun olduğumu söylemiştim. Eğer isterseniz bu ürünle alakalı detaylı düşüncelerime oradan ulaşabilirsiniz ama çok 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 kuru ciltliyseniz eğer bu tarz böyle balm ürünlerine yönelmeniz sanki çok daha sağlıklı olacaktır. Ben eskiden bu tarz böyle margarin kıvamındaki kremlerden çok korkardım. Böyle kapalı Komedonlara ya da vücut sivilcelerine falan sebep olacağını düşünürdüm ama bu markanın ürününde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Benim bu seneki favorilerime yerleşti. Ben saçlarıyla çok uğraşan, çok oynayan birisi değilim. Saçlarımı falan da boyatmadığım için çok fazla bakım malzemesine açıkçası ihtiyaç duymuyorum. Ama düzenli olarak kullandığım birkaç tane ürün var. Onlardan bahsedeceğim. Saç bakım ürünlerinde ilk bahsedeceğim ürün bu Gliss markasının Nutribalance Repair isimli saç dökülmesine karşı olduğunu söyleyen saç spreyi oldu. Ben bu ürünün kokusuna bayılıyorum. Gerçekten çok ferah kokuyor. Duştan sonra saçlarım ıslakken ben bu ürünü sıkıyorum ve saçlarımı o şekilde tarıyorum. Hem saçlarımın hızlı bir şekilde açılmasını sağlıyor, hem dalgalarını da böyle çok bakımlı gösteriyor. Saç dökülmelerine ne kadar etkisi olduğunu henüz gözlemleyemedim arkadaşlar. Yani o konuda size yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama saçları taramadan önce saçlarınızı daha hızlı açabilmek için, hani yolunmasını falan önlemek için kullanabilirsiniz. Kokusu çok güzel, uygun da fiyatlı, güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak da Morfose markasının bu Milk Therapy isimli çift fazlı fön sütünden bahsedeceğim. Bu ürünü ben saçlarımı fön çekmeden hemen önce kullanıyorum ve saçlarımın daha az hasar almasını sağlıyorum. Bu arada gerçekten vaadini yerine getiren çok güzel bir ürün. Çok güzel saçlarınıza fön çekebiliyorsunuz bu ürünü uyguladıktan sonra. O elektriklenmeyi gerçekten ciddi anlamda azaltıyor. Bunu Haziran favorilerim videosunda da göstermiştim ama senenin en favorilerini gösterdiğim için bu videomda da yer vermek istedim. Sırada benim uzun yıllardır kullandığım, böyle buklelerimi belirginleştirmek için, daha bakımlı göstermek için kullandığım bir ürün var. Elidor markasının bu Belirgin Bukleler isimli badem sütü içeren şekillendirici bakım kremi. Bu ürün çok güzel. Gerçekten buklelerinizi çok güzel, çok bakımlı gösteriyor. Fakat kokusu çok ağır. Eskiden bu kadar ağır kokuyordu. Ben mi fark etmiyordum? Bilemiyorum. Yaşım ilerlediği için birazcık koku hassasiyeti olmuş olabilir bende. Tam olarak o konuda emin değilim ama kokusu bana son zamanlarda biraz ağır gelmeye başladı. Hatta biraz baş ağrısı yapmaya başladı. Bitirmek üzere olduğum bir ürün. Yani şu kadarcık falan bir ürün kaldı. Bu ay içerisinde büyük ihtimalle bitiririm. Ben bu ürünlerin ama her gün kullanıma uygun olduğunu düşünmüyorum. Eğer bu tarz bir ürünü her gün kullanırsanız arkadaşlar, saç tellerinizin çevresinde birikiyorlar. Dökülmeye ya da saçlarınızın hızlı yağlanmasına sebep olabiliyorlar. O yüzden böyle özel günlerinizde, saçlarınıza fön çekmeye üşendiğiniz günlerde falan kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bu bir saç bakım ürünü değil. Demek istediğim şeyi anlatabiliyor muyum? Bu daha çok saçlarınızı daha güzel gösterme odaklı bir ürün. Yani jöle gibi düşünebilirsiniz. Hani jöleyi de her gün kullandığınızda zarar verdiği söylenir ya. Ben bu tarz ürünlerin de zarar verdiğini düşünüyorum.
Evet, benim vücut bakımı ve saç bakımı için kullandığım ve çok beğendiğim ürünler bu sene içerisinde bunlardı. Şimdi sıra cilt bakım ürünlerinde. İlk olarak iki tane lip balm'dan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Nivea markasının bu Matte Repair isimli, aynı zamanda S P F on beş içeren lip balmı. Bir diğeri de bana sürpriz kutudan çıkan bu Frudia markasının lip balmı. Tel taktırdığımdan beri ben çok fazla dudak kuruluğu yaşıyorum. Hatta böyle dudaklarım soyuluyor, böyle kabuk kabuk dökülüyor bazen. O durumlarda ikisini kullandığımda gerçekten çok güzel bir etki aldım. Ama hani tabii ki iki tane birden lip balm almanıza gerek yok. Hangisi çok daha favorim diyecek olursanız eğer Nivea'nın bu Matte Repair isimli ürünü olacak. Gerçekten ben Roaccutane kullanırken de bu lip balm'ı kullanmıştım. Dudaklarıma tek iyi gelen lip balm olduğunu söyleyebilirim o dönemde. Şimdi de çok iyi geliyor. Böyle mat ruj falan sürebiliyorum yani videolarda görüyorsunuz. Çok yoğun kuruluklarımı engellediğini söyleyebilirim. Ama bu da iş görüyor. Bu da gayet güzel bir lip balm ama fiyatı buna göre bir tık yüksek. Hani ikisinden birini tercih edecekseniz eğer Nivea'nın bu Matte Repair'ini tercih edebilirsiniz. İki tane yüz yıkama jelinden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Selenes markasının bu Hydrate and Refresh isimli yüz yıkama jeli. Bu ürün hem temizleme jeli olarak kullanılabiliyor, hem peeling olarak kullanılabiliyor, hem de maske olarak kullanılabiliyor. Fakat ben bu ürünü sadece temizleyici olarak kullandım. Duşta tuttuğum ürünlerden bir tanesiydi. İçerisinde parçacıklar var. Herhangi bir problem de yaşamadım. Yüzümü çok güzel yumuşacık yapıyordu. Aynı zamanda kuruluk sebebiyle yüzümde oluşan bu pütür pütür dökülmelere falan da iyi geliyordu. Yani tercih edilebilir güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bir diğer beğendiğim ürün de bu Nivea markasının miseler köpük suya dayanıklı makyaj için uygun olduğunu söyleyen yüz yıkama köpüğü. Bu ürünü ben çok ucuza aldım ya. Bir indirim zamanıydı galiba, hatırlamıyorum. on beş liraydı bunun fiyatı ki artık on beş liraya bir yüz yıkama köpüğü bulmak gerçekten imkansız. Hiç umutlu değildim. Hani sabah rutinime dahil ederim. Uyandığım zaman yüzümde makyaj olmadığı için kullanırım diye düşünmüştüm. Ama beklediğimin kat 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 üzerinde bir performans aldım. Çok yoğun böyle fondötenli falan makyajlar yaptığımda tek başına bile kullanırsanız eğer iş gören bir ürün. Kokusu da çok güzel. Çok hafif böyle temizlik temizlik kokuyor. Yani Nivea'nın o ağır kremsi kokularına benzemiyor. Kokusu da bana birazcık farklı geldi. Yani çok uygun fiyatlı bir şekilde yapması gereken görevi yerine getiren güzel bir yüz yıkama jeli olduğunu düşünüyorum. Yüz yıkama jellerim bittiğinde bir indirim döneminde eğer indirime girdiğini görürsem tekrardan alabilirim. Sırada nemlendiriciler var. Bunlardan ilki Diadermin markasının bu ferahlatıcı derinlemesine bakım kremi. Bu ürün aslında matlaştırma etkisi olduğunu söyleyen bir ürün.
Kokusu falan çok güzel. Yapısı çok güzel. Böyle size de göstereyim. Jel kıvamında bir yapısı var. Ama ben bu ürünü nemlendiriciden çok bir makyaj bazı olarak kullanmayı seviyorum. Yani yüzüme serumumu uyguluyorum. Nemlendiricimi uyguluyorum. Onun üstüne bu ürünü geçip üzerinden bir fondöten falan geçtiğimde gerçekten performansını arttırıyor. Yani parlama karşıtı olduğunu söyleyen ferahlatıcı bir bakım kremi olduğunu söylüyor ama yani ben o tarz bir şey gözlemleyemem kuru ciltte olduğum için ama yağlı ciltliler için de biraz bana kıvamı koyu gibi geldi. Hani yağlı ciltliler genelde losyon tarzı şeyler kullanmayı severler ya. Hani bu tarz böyle katı kıvamlı bir nemlendiriciyi severler mi bilemiyorum ama benim için çok uygun fiyatlı, çok güzel iş gören harika bir ürün haline geldi. Bittiği zaman tekrardan alacağım. Diğer bir nemlendirici de bu Hada Labo Tokyo'nun nemlendirici bakım kremi. Bu kremin aynı zamanda pürüzsüzleştirme etkisi var ama ben herhangi bir şekilde pürüzsüzleştirme etkisine şahit olmadım ama nemlendirmesi çok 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 iyi. Yani bu ürünü her kullandığımda yüzüm akşama kadar nemli kalıyor. Akşam tekrardan kurumaya başlıyor ama hani akşama kadar yüzümü nemli tutan çok az nemlendiriciyle tanıştığım için sevdiğim bir ürün haline geldi. Fakat bunların fiyatları aldı başını gitti. Bittiği zaman tekrardan alır mıyım bilmiyorum. Bir tane daha Hada Labo Tokyo ürününden bahsedelim. Bu göz kremi. Göz altlarınızı işte nemlendirdiğini falan söyleyen bir krem. Aynı zamanda koyu halkaları azalttığı söyleniyor. Bunun dışında kolajen ve retinol içerdiği için de yaşlanma karşıtı olduğu söyleniyor. Açıkçası nemlendirme dışında bir etkisini görmedim. Aksine son bir yıl içerisinde benim böyle göz altı çizgilerim arttı. Tabii yaşım ilerlediği için artması normal ama azalttığını ne yazık ki düşünmüyorum ama nemlendirmesi harika. Ben bu göz kremini göz altıma uyguladıktan sonra üzerinden geçtiğim her kapatıcı muhteşem duruyor. Gerçekten çok güzel bir ürün ama diğer nemlendiricisinde de söylediğim gibi çok fazla fiyatları arttığı için tekrardan alacağımı düşünmüyorum. Bir tane daha Hada Labo Tokyo ürünüyle devam edip bu markayı bitirelim diyorum. Bu da cildinize nem hapsettiğini söyleyen bir serum. Yani öyle yazıyor üzerinde. Şöyle bir ambalajı var. Selenes'in kreminin ambalajına çok benziyor. Ben bu üründen de çok memnun kaldım ama açıkçası tek başına nemlendiriciliği çok yeten bir ürün değil. Yani ben bir serum uyguladığım zaman cildimin gerçekten nemlenmesini bekliyorum. Mesela şu anda The Purest Solution'ın hyaluronik asitli bir serumunu kullanıyorum. O ürünü kullandıktan sonra eğer üzerine bir nemlendirici geçmesem bile cildimi sağlıklı ve nemli hissediyorum. Fakat bu ürünü uyguladıktan sonra üzerinden eğer bir nemlendirici geçmezsem maalesef kuruluklarım devam ediyor. Yani nemlendirici ile beslemek lazım bu ürünü. Zaten takviye serumu olarak geçiyormuş galiba bu. Hani serumunuzun, nemlendiricinizin size yetmediği zamanlarda bu ürünü kullanarak nem takviyesi almış oluyorsunuz. Çok güzeldi yani, fena bir ürün değil ama tekrardan maalesef fiyatları yüzünden alabileceğim bir ürün de değil. Sırada bir güneş kremi var. Celenes markasının Dry Touch Sunscreen Fluid isimli güneş kremine ben bayıldım. Bu yaz bu üründen başka bir güneş kremi kullanmadım diyebilirim. Araya bir iki tane farklı marka güneş kremi soktum ama bu ürün benim favorilerim arasına yerleşti. Şimdi ben bu ürün favorilerime yerleşti dedim diye aşağıya kötü yorumlar gelecek. Çünkü bu ürünü övdüğüm videoların altına bazı kötü yorumlar aldım. İşte gözlerini çok yaktığını söyleyenler olmuş. Cildinde silgi gibi döküldüğünü söyleyenler olmuş. Matlaştırma etkisinden memnun olmadığını söyleyenler olmuş. Sivilce yaptığını söyleyenler olmuş. Bu kreme güvenip güneşlendiğini ve yüzünün ekstra yandığını söyleyenler olmuş. Yani hakkında biraz şikayet olan bir ürün ama ben de hiçbir sıkıntıya sebep olmadığı, ne bir sivilce yaptığı, ne bir yağlanma yaptı, ne de ekstra bir kuruluk yaptı, ne de ekstra yanmama sebep oldu. Yani koskocaman bir yaz bu ürünü kullandım ve herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hatta ben yazın cilt bakımını birazcık boşladım. Sadece güneş kremiyle hayatımı geçirdim. Minimal bir cilt bakımı yaptım hep ve kullandığım güneş kremi de bu oldu. Etkilerinden de çok memnun kaldım. Benim en sevdiğim güneş kremlerinden bir tanesi haline geldi. Şimdi üç tane serumdan bahsedeceğim. İlk olarak The Purest Solution markasının bu kimyasal peelinginden bahsetmek istiyorum. The Purest Solution markasının aldığım ürünlerini hala deneyimliyorum. Henüz daha net bir fikir sahibi olamadım ama bu ürün gerçekten beni çok kısa sürede memnun etti. Denildiği kadar güzel bir ürünmüş gerçekten. Kapalı komedonlarınıza çok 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 iyi geliyor. Hatta ben bu ürünü kullandım birkaç defa. Siyah noktalarımın, beyaz noktalarımın falan hatta kendini dışarı attığına şahit oldum. Mesela beyaz noktası olanlar bilecektir. Böyle sıksanız da bir türlü gelmezler. Sıkmak zararlı bir şey de yani rahat durmadığım için ben sıkmaya çalışıyorum. Bu ürünü kullandıktan sonra o kapalı komedonları sıktığımda hızlıca pıt diye kendilerini dışarı attıklarını fark ettim. Ayrıca benim özellikle şu bölgelerimde çok fazla komedonum vardı. Onları da azalttı ki zaten siz de videolardan az çok anlıyorsunuzdur. Yani bundan birkaç ay önceki videolarımdaki o cildimdeki pürüzlerle şu anki cildimdeki pürüzler arasında bayağı bir fark var. Bittiği zaman tekrardan alacağım ürünlerden bir tanesi haline geldi. Ben bu ürünü haftada bir kere kullanıyorum korktuğum için. Normalde iki defa uygulanabileceği söyleniyor ama bir kere her hafta perşembe günü uygulayarak çok güzel bir verim alıyorum. Sırada bir C vitamini serumu var. Bu Face Lab markasının C vitamini serumu benim bu seneki favorilerim arasında yer alıyor. Beni eskiden beri takip edenler belki bilirler. Ben bu serumu Şubat ya da Mart ayında keşfettim. Çok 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 memnun kaldığım bir serum oldu. Ne bir sivilce yaptı, ne bir iritasyona sebep oldu. Hatta İlk kullandığım serum buydu benim. Normalde cildiniz böyle serumlara falan alışık değilse ilk etapta hassasiyet gösterir. Bunda herhangi bir hassasiyet de olmadı. Sabahları uyandığımda cildimi apaydınlık gösteren bir ürün. Ben bu ürünü ilk aldığımda fiyatı elli altı liraydı ama şu anda birazcık popülerleştirdikleri için biraz fiyatlarını arttırmışlar. Ama hani vereceğiniz paraya üzülmeyeceğiniz ürünlerden bir tanesi. Başarılı bir serum olduğunu düşünüyorum. Sırada benim çok ama çok sevdiğim, bittikçe yeniden aldığım bir serum var. Revolution markasının yüzde on niasinamid içeren ve yüzde bir zinc içeren ürünü. Bilemişli ciltler için uygun olduğunu söylüyor. Aynı zamanda böyle gözenekleri falan da küçülttüğünü söylüyor. Ben çok fazla gözenek küçültme etkisi görmedim açıkçası. Zaten benim çok fazla gözenek problemim olmadığı için de bu tarz bir şey gözlemleyemem. Fakat ben bu serumu kullandıktan hemen sonra yüzümdeki sivilcelerin çok çabuk söndüğünü fark ediyorum. Yani çok fazla sivilce çıkartan birisiyim ben. Hormonal sivilceler, yediklerime bağlı çıkan sivilceler, stres sebebiyle çıkan sivilceler falan bir sürü sebepten dolayı sivilce çıkartan bir cilde sahibim. Ama bu serumu sivilce çıkarttığım günlerde kullandığımda sabah uyanıyorum ve o sivilcenin hafiflediğini, hatta söndüğünü hissediyorum. Çok başarılı bir ürün. Elimde şu anda yedeği var. Yani özellikle kış aylarında çok kullanıyorum. Çünkü benim kışın sivilcelerim azıtıyor, nedendir bilmem. Kışın daha yoğun bir şekilde kullandığım, çok başarılı olduğunu düşündüğüm serumlardan bir tanesi. Son olarak da iki tane tonikten bahsedeceğim. Bunlardan ilki bir önceki favoriler videomda da yer alan Neutrogena markasının bu yüz bakım spreyi. Zerdeçal içeren sprey. Cildi ferahlattığı ve yatıştırdığı söyleniyor. Sivilcelenmeye yatkın ciltler için de uygun olduğu söyleniyor. Aynı zamanda içerisinde mineral yağ, silikon ve sülfat yok. Ben bu üründen çok ama çok memnunum. Sivilcelerimin yoğunlaştığı dönemlerde ben bu toniği kullanıyorum. Sabah ve akşam olmak üzere yüzümü yıkadıktan sonra gerçekten, ama bakın <laughs> gerçekten o sivilcelerimi söndürüyor. Mesela böyle şuramdan bir sivilce patlayacak dersiniz. Yani sivilceli ciltler beni şu anda çok iyi anlayacaklardır. Onu hissettiğim anda bu ürünü alıyorum. Yüzüme böyle sıkıp üzerinden böyle pamukla falan geçiyorum ve o sivilcem çıkmıyor. Sivilceleri baskılama ve söndürme özelliği var. Aktif sivilceleriniz varsa eğer, akneli bir cildiniz varsa da çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çok ağır bir ürün değil. Böyle yüzünüzü ekstra kurutan, ekstra soyucu bir özelliği yok. Hani sivilceli ciltler genelde böyle kurutmasını ve soyucu özelliği olmasını, cilt yenileme özelliği olmasını bekler ya. Bunda öyle bir şey yok. Aksine yüzünüze sürdükten sonra birazcık nemlendirici etkisi olduğunu da fark ediyorsunuz. Uygun fiyatlı, sivilce karşıtı bir ürün arıyorsanız arkadaşlar bence bu toniğe bakabilirsiniz. Bu serinin yüz yıkama köpüğü de var. Ben o ürünü henüz kullanmadım. O yüzden hani o ürünle alakalı yorum yapamayacağım ama toniği gerçekten inanılmaz güzel. Bence çok da güzel bir seri geliştirmişler.
Sırada çok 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 kuru olduğum zamanlarda kullandığım bir gül suyu var. Markasını hiçbir şekilde okuyamıyorum. Watsons'larda satılan Watsons'a özel bir marka bu. Ben normalde gül kokusunu severdim ama son zamanlarda bana kokusu ağır gelmeye başladı. Yani gül kokusu içeren ürünlerin. Bu üründe o kadar yoğun bir gül kokusu yok. Yüzümü çok güzel yumuşatıyor. Banyodan çıktıktan sonra benim böyle yüzüm kas katı oluyor arkadaşlar. Böyle gerim gerim geriliyor. Tam o esnada bu ürünü aldım. Yüzüme uyguladım. Birkaç defa yaptım bunu bu arada, alalı bayağı oluyor. Çok hızlı bir şekilde o yüzümde oluşan gerginliği aldım. Ben indirim zamanında bunu kırk beş liraya falan aldım diye hatırlıyorum. O da şöyle bir indirimdi. Hani Watsons'tan yaptığınız belli bir alışverişe indirim oluyordu. Tam böyle kışa gireceğimiz ve yüzümde atopik derecesinde kuruluklar oluşacağı için alıp deneyeyim dedim. Verdiğim paraya da acımadım. Evet canikolarım, benim iki bin yirmi bir yılı içerisinde çok beğenerek kullandığım cilt bakım, saç bakım ve vücut bakım ürünlerim bunlardı. Hepsi bittikçe yeniden alacağım ürünlerden oluşuyor. Her ne kadar fiyat artışları sebebiyle almayacağım ürün olsa da gerçekten çok memnun kaldığım ürünlerden, çok güçlü duygularla bağlandığım ürünlerden bahsetmek istedim sizlere. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Aralarında sizin kullandığınız ürünler varsa aşağıdaki yorumlar kutucuğuna düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ve videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.